Kitap almadan önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğim kitabın adı Aziz Nesin Damda Deli Var kitabı. Bu kitaba bayıldım, bayıldım. Mükemmel bir kitap. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yazılmış bir kitap. yüz yetmiş beş sayfadan oluşuyor. Liste fiyatı on yedi lira ama tabii internette on iki on üç liraya kadar bulabilirsiniz. Aziz Nesin bu kitabında kısa kısa öykülerle bin dokuz yüz yetmiş bir yılının toplumunu çok iyi bir dille anlatmış. Tabi bu kitabı ya öyküleri falan okurken e, içten içe gülüyorsunuz ama o gülüş tabii kahkahalara bulacak bir gülüş olmuyor. Çünkü üzülüyorsunuz, sorguluyorsunuz. Diyorsunuz ki ülkemiz ne zaman her şeyle adil, eşit, adaletli bir ülke olacak? Onu düşünüyorsunuz. Köylü toplumunun, sanatçı toplumunun, emekçi toplumunun o zaman bile e, haklarının gasp edildiğini, eşit bir şekilde davranılmadığını anlıyorsunuz. Gerçi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yazılmış ama iki bin yirmi yılının Türkiye'siyle aynı Türkiye anlatılanlar. Zaten içindeki öyküler Levent Kırca'nın Olacak O Kadar programını hatırlıyorsanız eğer oradaki anlatılanlarla çok benziyor. Yani sanki Levent Kırca'nın Olacak O Kadar programı bu kitaptan esinlenmiş gibi. O derece çok benziyor. Yani kitabı çok samimi buldum. Ee, Aziz Nesin'e bu kitabı bize armağan ettiği için çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.